Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda askerlik yoklama işlemleri nasıl yapılır? Askerlik muayenesi nasıl yapılır? Bunu anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler de faydalanırsınız. İşinize yarar bilgiler sunmaya çalışacağım. Şimdi ilk önce yoklama kaçağı nedir? Bakaya nedir? Şu anda Türkiye'de yüz binlerce kişiye her yılın başında, yani Ocak sonu gibi yoklama kaçağısınız diye mesajlar gidiyor. Yoklama kaçağı arkadaşlar şu demek: askerlik yaşı gelmiş ama askerlikle ilgili hiçbir işlemini yaptırmamış. Yani tecil yaptırmamış, askerlik şubesine gitmemiş, E-Devlet'ten hiçbir işlemini yapmamış, muayene olmamış kişi yoklama kaçağı olarak sistemlere düşer. Bakaya nedir? Askerlik işlemlerini yapmış, şubeye gitmiş, E-Devlet'ten bütün işlemlerini yapmış, muayenesini olmuş, sınıflandırmasını yapmış, sülüs yani SEK belgesinde almış, askerlik yeri belli ama gitmesi gereken tarihte askeri birliğe katılmamış. Yani teslim olmamış kişiye de bakaya kaçağı denir. Bakaya denir yani, bakaya. Yoklama kaçağının cezası var arkadaşlar. Günlük 5 TL. Her gün 5 TL olarak sisteme yazılıyor. Yoklama kaçağı, şimdi yoklama kaçağısınız. Şöyle bir şey. Milli Savunma Bakanlığı yoklama kaçaklarını ve bakayaları Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sistemine bildiriyor. Yani çevirmede polis çevirdi, GBT yaptı diyelim. Bakıyor kimliğinizden, TC kimlik numaranızı girdi. Diyor ki Mustafa Gökmen yoklama kaçağıdır. Ne yapıyor? Tutanak tutuyor. Size 15 gün süre veriyor. Tutanağı da elinize veriyor. Sizi bırakıyor. Yani alıp aa sen yoklama kaçağıymışsın, hadi seni askere götürelim, hadi seni şubeye götürelim olayları artık yok. O 15 gün içerisinde bir zahmet artık gidip de bir şekilde işlemlerinizi yaptırmaya bakın. Çünkü yine yaptırmazsanız ikinci GBT'de de sıkıntı yaşarsınız. Yani hiç olmazsa kafanız rahat olsun. En azından gidin bir askerlik şubesine bilgi alın. Bence. Ben olsam öyle yapardım. Onu diyelim. Eğer kendiniz yakalanırsanız ceza 2'ye katlanıyor diyor biliyorum. Yani 5 lira 10 lira oluyor günlük. Vergi dairesine ödeniyor bu para cezaları. Vergi dairesine yazılıyor. İdari para cezası bunlar. Adli değil. Ha, bu para cezalarına itiraz edilebilir mi? Belki edilebilir. Hukuken bir yolu vardır. Onu bilmiyorum. Avukatlara sormak gerekir.
Şimdi geldik. Muayene işlemlerinizi nasıl yaptıracağız? Askerlik yoklama işleminizi nasıl yaptıracağız? <clears throat> Arkadaşlar ilk önce aile hekiminizi bağlı bulunduğunuz yere aldıracaksınız. En yakın neresi? Mesela aile hekiminiz İstanbul'da, siz Antalya'da oturuyorsunuz. Antalya'ya aile hekiminizi aldırın. En yakın adresinize. Bu çok önemli. Bakın işlemlerinize başlamadan önce aile hekimliğinizi oturduğunuz yere, ikametgah ettiğiniz yere, en yakın yere aldırabilirsiniz. Nasıl aldıracaksınız? E-Devlet'ten aile hekimini değiştir var. Aile hekimi değiştirme diye giriyorsunuz. Normal E-Devlet'e yazarsanız oradan görebilirsiniz, değiştirebilirsiniz. Veya işte bulunduğunuz yerdeki en yakın sağlık ocağına gidersiniz. Dersiniz ki ben aile hekimliğimi değiştirmek istiyorum. Oradaki sağlık görevlileri artık çalışanlar size yardımcı olacaktır. Bu işlemimize tamam. Şimdi geldik E-Devlet'ten asal yoklama Şimdi E-Devlet'inize giriyorsunuz arkadaşlar. Yoklama başvurusu yazıyorsunuz. Asal yoklama başvurusu yazıyorsunuz. Orada çıkıyor zaten hemen ikincisi. Tıkladığınız zaman ona size otomatikman bütün bilgilerinizi size önünüze getiriyor bilgisayar. Mesela ne gibi sorular var? İşte hobileriniz, fobileriniz, sigara içiyor musun, alkol kullanıyor musun vesaire. Evet, hayır, yoktur, vardır gibi işaretliyorsunuz. Yani sizi otomatik yönlendiriyor. Burada çok zorlanacağınızı zannetmem. Asıl zorlanacağınız kısım şurası arkadaşlar. Buraya çok dikkat etmeniz gerekiyor. Bu işleminizi, yani E-Devlet'ten bu asal yoklama başvurusu yazdınız ya, bilgiler önünüze çıkıyor. Orada fotoğraf yüklemeniz gerekiyor. Yani vesikalık bir fotoğraf yüklemeniz gerekiyor. Bu fotoğrafı telefondan yükleyemiyorsunuz arkadaşlar. Yani ben telefondan şöyle mesela birçok tanıdığım var. Telefondan yapmaya çalışmışlar ama yapamamışlar. Çünkü mobil uyumlu değil bu sistem. Yani fotoğrafı yüklüyorsunuz ama onu taşımanız gerekiyor bir alanın içerisine. Bunu cep telefonundan yapamıyorsunuz. Yani yapan var mıdır şu ana kadar duymadım. Çünkü mobil uyumlu değil. Nereden yapacağız? Masaüstü bir tane bilgisayar bulmanız gerekiyor. Bir de onların kamerası var ya, masaüstü kameralar. Yani bilgisayarın kamerası, masaüstü bir tane kamera. Gidin bir tane internet kafeye, evinizde yoksa internet kafeden, gerçi internet kafeler de şu anda kapalı ama umarım bulursunuz bir tane açık bir şekilde bulmanız gerekiyor. Eğer hiç yapamazsanız gideceksiniz askerlik şubesine, diyeceksiniz ki benim masaüstü bilgisayarım yok. Benim cep telefonum var, internet kafelerde kapalı. Ben masaüstü bilgisayar bulamadım. Benim işlemlerimi yapın derseniz mecbur yapmak zorundalar arkadaşlar. Ama bu işlemler E-Devlet'ten, yani kendiniz yapmanız gerekiyor. Yapamazsanız da mecbur gideceksiniz ve yapacaklar. Başka çaresi yok.
Oradaki bilgileri doldurdunuz. Bu doldurduğunuz formun ismi sınıflandırma bilgi formu. Sizinle ilgili bütün bilgiler var işte. Otomatik çıkartıyor. Mezun olduğunuz lise, üniversite, işte ne bileyim sizinle ilgili her şey çıkıyor yani otomatikman. Bir de işte sorular soruyor. Kardeşiniz var mı? Sağlık probleminiz var mı? Kullandığınız ilaç var mı? Vesaire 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 vesaire. Bunu dolduruyorsunuz. Bunu doldurduktan sonra bir su içeyim arkadaşlar. <clears throat> Bunu doldurduktan sonra sizi aile hekimliğinize sevk ediyor. Yani formu doldurduktan sonra en geç 2 gün diyebiliyorum. Bak en geç 2 gün. Yani E-Devlet'ten bu işlemi yaptınız bilgisayarınızdan aile hekiminize gitmeniz lazım en geç 2 gün içerisinde. Aile hekiminize gidiyorsunuz. Askerlik işlemleri için geldim diyorsunuz. Aile hekiminiz de orada sistemde zaten e-nabızla sizin varsa sağlık geçmişinizi görüyor. İşte büyük bir probleminiz varsa, raporunuz vesaire varsa bunları görebiliyor aile hekiminiz. Onun dışında zaten bir probleminiz varsa siz de belirtin. Deyin ki şu şu hastalığım var, şu ilaçları kullanıyorum. Zaten aile hekiminizin de sorması gerekiyor ama maalesef bazı aile hekimleri direkt ha, tamam oldu bitti hadi çık git diyebiliyor. Arada çıkıyormuş böyle duyduk. Neyse, herhangi bir sorununuz yok. Sağlık sorununuz yok. Aile hekimliğine gittiniz, muayeneniz oldunuz. Tamam. Şimdi askerlik durum belgesi, şimdi çıktınız aile hekiminden. Birkaç gün sonra herhangi bir sorun yoksa askerlik durum belgesi ekranına giriyorsunuz. E-Devletinizden askerlik durum belgesi sorgulama ekranına giriyorsunuz. Orada sınıf ve tertibat bekliyor yazıyorsa askerlik hizmet tercih işleminizi yapmanız gerekiyor. Yani sınıflandırma şöyle bir şey. Askerlik durum belgesini sorgulamaya yazdınız. Sınıf ve tertibat bekliyor yazıyorsanız bu işlemi muhakkak yapın. Bakın bir yılda 4 tane sınıflandırma dönemi var. Şubat, Mayıs, Ağustos, Kasım. 4. Eğer siz mesela Kasım'ı seçebilirsiniz. Ne bileyim Şubat'ı seçebilirsiniz artık neye uygunsa. Eğer siz bu işlemi yapmazsanız Milli Savunma Bakanlığı kendisi otomatik olarak yapıyor. Yani sürprizle karşılaşırsınız. O yüzden takip edin ve sınıflandırmanızı yapın. Benden size tavsiye.
Kasım'ı seçebilirsiniz. En geç tarih işleriniz varsa mesela yılın başındaysanız Kasım dönemini seçebilirsiniz sınıflandırma olarak. Onun dışında yer, dönem, tarih bilgilerinizi sınıflandırma yazarak bu işlemimiz de bitti. Bundan yaklaşık 3-5 gün sonra veya bir hafta sonra E-Devletinizden yine artık gideceğiniz yer, nereye gideceksiniz? Mesela askerliğiniz nereye çıkmış? Ondan sonra hangi dönemde, hangi tarihte, kesin olarak hangi tarihte gideceğinizi sınıflandırma sonucu, bakın sınıflandırma sonucu yazarak öğrenebilirsiniz. <clears throat> Burada işte mesela Ankara'ya mı çıktı, İzmir'e mi çıktı, Şırnak'a mı çıktı, nereye çıktı, Burdur'a mı çıktı? Tarihler, her şey burada yazar. Sınıflandırma sonucunu öğrendiniz. O sistem sizi zaten asal sevk başvurusuna yönlendirir. Yani sülüs belgesi. Yani sülüs, yani sevk belgesi. Buna sülüs deniyor. Sevk belgesi ala yönlendiriyor. Oradan sevk belgenizi alıyorsunuz. Bu belge barkodlu belgedir. Herhangi bir daha şubeye gitmenize gerek yok. Şubede aslında işleminiz yok. Yani bütün işlemler E-Devlet'ten yapılıyor. Eğer herhangi bir sağlık sorununuz yoksa. Ondan sonra sevk belgenizi yani sülüsünüzü aldıktan sonra artık tarih belli oldu, gideceğiniz yer belli oldu. O tarihte gidiyorsunuz, direkt askerliğinize katılıyorsunuz, birliğinize teslim oluyorsunuz. Askerlik süresi 6 ay, yüksek lisans içinde 6 ay, 4 yıl içinde 6 ay, liseye okumuş içinde 6 ay, ilkokul terk içinde 6 ay. Ha, paranız var, 40 milyar ben basarım parayı derseniz 25 gün olması gerekiyor veya bir ay bedelli. Paranız varsa verirsiniz, bedelli yaparsınız. Yoksa 6 ay askerliğinizi yaparsınız. Allah'ın izniyle sorunsuz, sıkıntısız, kazasız, belasız evinize tekrar geri dönersiniz. Yoklama başvurusu bu kadar. Eğer merak ettiğiniz herhangi bir soru varsa sorabilirsiniz. Bir sonraki videom şununla ilgili olacak. Aile hekiminize gittiniz mesela. Herhangi bir sağlık sorununuz var. Ne yapacağım? Bir sonraki videoda ben bunu anlatacağım. Yani rapor, sağlık raporu nasıl olur? Askerlik erteleme nasıl olur? Aile hekiminiz sizi hastaneye sevk ederse işlemler nedir? Bir sonraki videomda da bundan bahsedeceğim. Takip ederseniz sevinirim. Abone ol butonuna basıp kanalımı abone olmayı unutmayın. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Yorumlarda ben elimden geldiğince en doğru cevabı sizlere vermeye çalışacağım arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. İzlediğiniz için, vaktinizi aldığınız için sizlere teşekkür ederim. İyi günler, görüşmek üzere.